Ee, buraya bisikletimle kendim arılarıma bakmak için e, mücadelemi veriyorum. E, yaz kış arılarımı tek başıma gelip bakıyorum. E, bisikletli olduğu için hayli bir zorluk çekiyorum.
Buradan eviniz kaç kilometre uzaklıkta?
Takribi on beş kilometre. Bir de bunun dönüşü var. otuz kilometreyi sırf arılarıma gelip bizzat kendim ilgilendiğim için, onlara baktığım için e, o kadar yolu sırf arı sevgim olduğu için kendim geliyorum bizzat. Haftada üç gün. Yazında e, bu daha sıklaşıyor. Çünkü bakımları, bal hasat zamanı olduğu için onlara daha bir yoğunlukta sık sık geliyoruz. Bisikletimde arkasında kovanda taşıyorum, çerçevelerimi taşıyorum, malzemelerimi taşıyorum.
Hı hı.
E, bisikletimin ağırlığı olduğu gibi yükümün de ağırlığı bana bir külfet oluyor bayağı. Haftada doksan kilometre sırf arılarım için geliyorum. Çıtalarını görüyor musun dadanakların? dört, altı, sekiz.
Tabii. Onu diyorum yani.
İşte katları da şöyle oluyor. Şu kadarcık katları da oluyor.
Orada ya gördüm.
Böyle.